Neyse. Bakalım.
Evet arkadaşlar, merhaba, tekrardan geldim.
Hazır.
Bugün kupa kasacağız.
Ya kupa kasacağız da abi. Ben B'yi alacağım.
Ve videoyu durduracağım. Yine oynayacağım. Şöyle tekrardan girdim, inşallah tekrardan atmaz.
Ben B'yi de oynayacağım. beş bin mücevhere şeyi alacağım ben. Bakın.
Şöyle geldik. Kupa kasacağız. İki kişi daha. İki kişiyiz. İki kişi daha geldi.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar hızlı olmam lazım. Kupa böyle kasılmaz çünkü. Ee, bugün bayağı bir video atacağım. Ee, demem gere e, gereken bir şey var. Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar.
Şu yükleri alalım.
Bak bir de şöyle vuracağım. Hop. Ya bir alıştım ya.
Biraz berbat oynadım bu arada.
Çok güzel. Bir karakteri seviyorum arkadaşlar.
Yedim mi peki? Yedim mi peki ben?
Hadi. Arkadaşlar her bak kuru koyun sakın dislike atmayın, okey?
Hadi hadi herkes katılsın. Kupa kasıyoruz. yüz kişi
Güzel.
olduk. Ve bitti.
Hızlıca kasmamız lazım. Böyle olmaz. Hadi tekrar oyna.
Ve üçüncü ustalık seviyemiz oldu. Rütbemiz arttı. Neyse.
Arkadaşlar daha çok e, kupa kasma videosu gelecek. Öbür video öbür video kostüm alacağım. Kupa kasacağım. Aa, baz var.
Şöyle.
Baz.
Evet, yüz elli kişi, yüz elli. yedi yüz elli.
yedi yüz elli.
Hadi yedi yüz elli, iki yüz elliye doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar lütfen abone olun bak. Bedava bak, bedava.
Ama olmaz ki böyle.
Boşuna gitti ya.
Koleti alırsın.
Alamam.
Alırdın.
Ya full yükseltilmiş değil ki bir.
Ya bir ne alaka ya? Şşş.
Ben değiştiriyorum. Ama istediğim karakteri alacağım.
Yüksek kupa al.
Yüksek
Eşit olak. Birimiz düşük, birimiz yüksek olunca olmuyor. on elmasımız geldi.
Arkadaşlar Edgar'la kastım. Hadi be. Arkadaşlar ama bir benim için güzel oldu yani. elli dokuz karakterim vardı, altmışa yükseldi. <clears throat> Öbür videoya galiba sen de alacağım. Çünkü en iyisi sendi. Tamam. Gel.
Şu yükü alsak.
Ver abi.
Sayı düşüyor izleyiciler.
Kaç. Bu beni öldürür daha yüksek.
Baz var yukarıda.
Edgar. Ay. Üstünüze atlamam ki. Özel gücü var sonuçta.
Aldım biri.
Allah bu beni öldürür.
Geldim oraya. Alır mıyım onu? Sağdan girsem. Şunları kır.
Altı yüküm var.
Gir şuradan. Gir, üstüme atlarsa kötü olur. Üstüme atlarsa kötü olur.
Uçuyorsun.
Aldık. Ben aldı, ben aldı, ben aldı. Sen de o. Sen de o.
Aa! Aldım aldım aldım. Güzel güzel güzel.
Ben ölmeseydim iyiydi ya. Nişancımız gitti. Neyse. Ortada adam var, dikkat. Üstüne atlayacak.
Aldım. Atlayamazsın. Geçiyorsun yani.
Sık. Ben, bir yerlerde olabilirler, evet. YouTube Todix. <laughs> O Todix nereden çıktın ya kanka?
YouTube'a dolar. Aa, bunun arkadaşı da var.
Gir içeri. Girdim içeri. Kaçtım. Öldürdük onu, öldürdük.
Aynen. Sen beni öldürecektin değil mi?
Çok iyi.
Evet. Görev tamamlandı.
Çok iyi. Ses gelmesi taktik yapacağız.
Ses gelmesin arkadaşlar arkadan. Ben çok gıcık oluyorum ya.
Geldi ya.
Edgar Baba Pro. Arkadaşlar siz e, hangi karakteri daha çok seviyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen.
Search bende mi? Ortaya dalmasaydın iyiydi. Search bende.
Ya!
Oy. Bence onlar çok sataşma.
Arkadaşlar ben şu anda hileli Brawl Stars oynuyor gibiyim. Herkes de kostüm.
Her dakika bunu yapın. Ay. Hocam. Arkadaşı da doğdu. Oo. Beni öldüren Leon bu.
İstediği kadar öldürsün. Öldür onu. Ah.
Ama hiperi var ya. Geçmiş olsun. Burada bir yerde ya.
Buradan çıkmamız zor. Şu yukarıdakileri alsak belki.
Zaten.
Seni aldık. Seni aldık. Seni aldık. Seni aldık. Seni aldık.
Alamadım. Aldım. Hadi. Alırız. Adam on, on altı yükü var arkadaşlar.
Üstüne niye gittim ya?
Son maçımız olsun derken arkadaşlar son maçımız olmasın. Görüşürüz. Bir tane daha video atacağım. Görüşürüz, bayramınız kutlu olsun. Bu video bitti. on beş on beş dokuz dakika tuttum.
Şöyle devam ediyoruz. Ya onu yapmana gerek yok.
Ne?
O tik işaretini.
Onu yapıyor.
Hayır. O bittikten sonra eğlenceli mi yerine basınca geliyor. on sekiz milyar topladınız mı?
Yedi.
Hadi şimdi kaç lan bizden? Lan dokuz milyar oldu. Çıldıramadık ya.
Anam. Alırız.
Zor.
Ben video çekmiyorum bu arada şimdi. Ee, bu video...
Daha videomun sekizinci dakikası. yirmi dakikalık yirmi dakikalık bir video.
Seninki nasıl sekizinci ya? Arkadaşlar bu video yavaş ilerliyor galiba.
on bir yük ne baba ya? Seni öldürsek tüm iş bitecek de.
Mortis da. Oha!
Oy! Gel bakayım gel. Ben ölürsem olmaz, ben ölürsem olmaz.
Söylürse olur. Benim için olur.
Geldi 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 bana geldi.
Ortaya girdi.
Beraber gez, beraber gez.
Ortaya.
Gel. Oy arkadaşlar domuz sorun yok. Yani Leon'u öldürsek
Oy! Aa!
güzel olabilir ama
Sıkıntı sıkıntı sıkıntı. O ne diyecek birden anlamazsın.
hiç belli olmaz.
Ben dedim.
Sen gelseydin belki de.
Dur video çekeceğim. Şey sen diye alıyor.
Evet. Edgar güzeldi ya.
Ne? Yok yok.
Edgar
Kostüm.
ne kostümü.
Kendi kostümü beş binlik.
Ve Mortis'imiz açıldı arkadaşlar. Mortis. Hayırlı uğurlu olsun. Mortis Ringalalo. Ringalalo. En sevdiğim gizemli karakterlerden bir tanesi.
Acaba şunu mu alsam? Bak.
Destansı karakterimiz açılıyor. Frank Belle tabii ki de. Mortis. Mortis'e bassam mı? Elmas biriktirip Serseri miydi? Serseri Mortis almayı düşünüyorum ama elmasın daha az, mücevher de çok az şu anlık. Elmas toplasam mücevher olmayacak. Mücevher olmasa elmas az olacak. Ne yapsak bilmiyorum ama şu anlık Mortis'i bir basmayacağım. Ee, elli bir karakterim var. Çok az bence. Yani destanslar. Yani burada otuz tane karakter var. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. otuz nerede mesela? yirmi dokuz doğru. Ama burada bende olması gerekenler Frank, Larry ve Lawrie, ee, Gray, herkes bedavaya aldı zaten. Ee, Melody, başka da göremiyorum. Yani bir, iki, üç, dört, beş, ya altmış karakterimin olması gerekiyor kötü ya. Videoyu burada durduruyorum. iki dakika bir dinlenip geleceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Tekrardan geleceğiz. Evet arkadaşlar geldik. Şöyle maçımıza. Karakter değiştirmek istiyorum. Hangisiyle oynayabilirim acaba?
Sen kal.
Arkadaşlar bu video çok güzel
sekiz bitle oynanmaz bu haritada. Hasarlara falan bakıyorum da.
kupa kasma videosu olacak. Bu arada Mega Kumbara'yı da kasıyorum.
G olabilir. Sprout.
Ama altı maç kazanmışım. Üç tane şey veriyor.
Seviye.
Hadi arkadaş. Dur arkadaşlar. Ha bastı zaten burada.
Şöyle Max'le oynasak en mantıklı.
Şimdi arkadaşlar. Cordelius almak mantıklı mıydı? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bende destansı şey vardı bunun. Arkadaşlar atışa bak ya.
Bu arada e, ben hala oynuyordum bir iki maç YouTube'da durdurduk. Yoksa
Güzel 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 güzel.
yayınımız aynı devam ediyor. Böyle bir şey olamaz, sıkıştım. Gerçekten.
Hayır!
Yani. Ya buna pusu deniyor işte. Ee, anca pusuyorlar. Başka yaptıkları yok. Ha, pus pus orada şimdi ya. Şimdi oynamayı bilmiyor zaten, anca pusuyorlar.
Aynen çalda pusan bir öküz bulsa.
Gel hadi şimdi bana da vur lan. Uzaktan vuracağım. Abi özür dilerim abi.
<laughs> On yüklü sen de mi? Arkadaşlar biraz korktum. Gel bakayım.
Oy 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 oy.
İşte bu.
Güzel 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 güzel.
Arkadaşlar bu kostümle gaza geldim. Mükemmelmiş kostüm. İyi ki de bunu aldım ya. Bibi'yi almak istiyordum da öbüründe de Bibi'yi aldım.
Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Bu arada üç yüz üç yüz kişi olduk.
Arkadaşlar e, benim iki tane abim var. İkisinin de kanalı var. Şu anda bu farklı bir kanal. Öbür e, çektiğim videolarda farklı bir kanal e, abimdi. Aha Bibi.
Yani yani Dynamike oynamasanız ne oluyor mesela, anladın mı?
Kardeşim. Of doğru ya. Dynamite.
Ben gelene kadar bir durduruyorum arkadaşlar çünkü çok uzun sürüyor.
YouTube'a tuvalet. Arkadaşlar on dokuz bin dört yüz kupa olduk. Görüyorsunuz. yirmi bin kupa olacağım.
O maçı kaybettik. Aa, pusa pusa oynuyorlar önce zaten. Açtık bakalım ses gelmez. Ve ses gelmedi, ayağımla basıyorum.
Hazır.
Ayağımla basayım, evet ayağımla basıyorlar.
Hazır.
Süper Ender destansı destansı dedi.
Jessie'ye sprey geldi, devam edelim.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Farklı bir içerik istiyorum. Ee, yazın ki ceza yazın mesela. Brawl Stars ne yapayım? Ama parayla olan şeyler değil ha. Sakın. Parayla olan şeyler şimdilik değil. Anladınız siz. Parayla e, şu anda işimiz yok arkadaşlar. Öbür videolar da gelecek ama. Bir iki ay sonra belki.
Hadi hadi kır lan. Kaç önce. Kaç kaç bol.
Oyuna para yatırabileceğim.
Kaçanlardan nefret ediyorum ya. Ha, yükün arkasında durmuş, sinir oldum. Ya bir insan niye benim yükü kırmamı bekler, anladın mı? Ya oha ya.
Aldım. İki tane ev varmış burada.
Çıldıracağım ya. Dur ben o El Primo'ya kafayı taktım, öldüreceğim onu ben.
Ben de.
Adam ol El Primo. El Primo. El Primo.
Ah.
Ha, boğayı öldürürsek iki kişi kalıyor. Boğaya da boğaya. Bir şey yapamaz.
Ben e, üstümüze atlayacak Edgar.
Arkadaşı doğdu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben onu aldım, ben onu aldım, ben onu aldım. Hızlan. Sağdan soldan, sağdan soldan, sağdan soldan. Kaçtı.
Kaç sen, tamam mı? Edgar.
Ancak kaçıyorlar zaten. Edgar. Edgar. Ay Edgar diyorum, Edgar. Edgar demiyorum, Edgar diyorum.
Gel.
Kankacığım bak.
Git sustum, ben öldüm.
Aaaa!
Arkadaşlar.
Arkadaşlar son iki maçımız falan, ben videoyu kapatacağım. dört yüz olduk.
Arkadaşlar. Sen ya.
Tara, boş yapma Tara. Tera, Tera.
Ne? Arkadaşlar tek attı.
Ben dolanacağım ya.
Yok arkadaşlar böyle olmayacak ya. Üstüne atlayacak.
Ya bile bil bil. Bil bil bil. on bir yük para ne ya?
Ben yeter.
Edgar.
Çıldıracağım ya.
Vallahi öldürürüm ha seni.
Kaç.
İmkanı yok da.
Onlar kaçıyorsa biz de kaçarız. Ne farkımız var? Siz de insanız. Maçı kazanınca gelelim arkadaşlar. Çok uzun sürecek.
Evet.
Şöyle. İkinci olduk.
Ben videoya devam edeceğim ha.
Ee, son bir maçımız maçımıza gelelim. Arkadaşlar şöyle hesaplaşmaya kaldık.
İnşallah alırız yani. Yok yok yok.
Edgar'a vurup şey almak gerekiyor. Edgar, Edgar, Edgar. Özel güç. Aa, az kaldı. Tamam. Gel. Bas. Oh my goodness. Maçımızı kazanıyoruz. Süper dedim. Ses gelmedi. Burunla aç dediler. Bakıyorum, açtım, açtım. Süper Ender geldi ya. Ses geldi.
Arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Öbür videolarda görüşmek üzere.
Bay bay. Böyle videonun devamını istiyorsanız yorumlara yazın.
Sizi çok seviyorum.
Görüşürüz.